Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'dan Android'e aktarma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. iCloud iPhone'unuza entegre edilmiştir. iCloud içeriğinize www.icloud.com adresinden eski Apple kimliğinizi ve şifrenizi kullanarak erişebilirsiniz. Android'de Google One uygulamasını kullanarak iCloud içeriğinizi Google ile senkronize edebilirsiniz. Android'e aktarmak istiyorsanız Google One'ı açıyorsunuz ve buradan iCloud'la Google One'ı birbirine entegre etmeniz gerekecek. Zaten Google One'ı açtığınızda sizlere gerekli yönlendirmeler, yönergeler sağlanacaktır. Bu yönergeleri takip ederek iCloud'daki içeriklerinizi Android'e aktarabilirsiniz. Fotoğraf, video vesaire. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.